Tekrar Oynat kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yavuz ve bugün sizlerle Onedio testlerine başlıyoruz. Biliyorsunuz duyuru videosunda Onedio testlerine başlayacağımı söylemiştim. Ve başlıyorum. İlk testimiz yüzde kaç sempatiksin? Muhtemelen videonun adı da bu olacak. Ee, ben bunu daha önce çekmiştim ama mikrofonu açmayı unutmuşum. Tekrardan çekiyorum, olsun, gene de zevkli. Muhtemelen gene aynı cevapları veririm yani kişilik olarak ee, a- aynı cevapları veririm yani. Neyse başlayalım. İlk ben şu öğeyi denetleyi bir kapatmak istiyorum. <clears throat> Bir dakika. Heh, tamam. Şimdi ee, her insanın içinde biraz da olsa bir sempatiklik vardır. Peki sen ne kadar sempatik olduğunu hiç merak ettin mi? Bu testi çöz ve yüzde kaç bir kaç sempatiksin gör bakalım. Haydi başlayalım. Görseldeki bebeğe kaç sempatiklik puanı verirsin? altı en çok bir, en şek en az şeklinde puanla. Ee, ben bu abi fuck. <laughs> Özür dilerim, mouse'un geri tuşuna basmışım. Ee, yüzde dört veririm. Peki imkanı olsa hangisine sahip olmak isterdin? Para, güç, mutluluk, aşk, bilgelik, şöhret. Aşk iyidir ya, aşk iyidir abi. Vallahi aşk iyidir. Sempatiklik bir yabancı dil olsa bu hangi dil olurdu sence? Almanca ya. Hakikaten. Önce, öncesinde de Almanca seçmiştim. Bir düşüneyim bakayım. Belki değişmiştir diye. Almanca abi. Ee, hepsi aslında yasal olmayan işler yapıyor. Seçeneklerdeki karakterlerden sana en sempatik olanı geleni seç bakalım. Walter White, Elliot Anderson, Lucas Hood, Doktor Hannibal Lecter, Dexter Morgan, Pablo Escobar. Elliot Anderson galiba bu mister Robot'tu. Ee, takip etmiyorum ama adam bir sempatik. Galiba bu Doktor Robot'tu. Elliot Anderson galiba Doktor Robot. Mezuniyet törenlerinden ve e, mezuniyet törenindesin ve okul yılları boyunca gıcık olduğun biri güzelliğiyle veya yakışıklılığıyla, bunu kızlar için de e, şey yapmış. E, balonun en gözde kişisi olmuş. Ne düşünürsün?
Kısık kıskançlıktan çatlarım muhtemelen. Sürekli üzerinde bir kusur arayıp çevrem, çevremdekilere o kişiyi çekiştiririm. Çok da umursamam açıkçası. Gıcık da olsam güzel olduysa gözlerimi alamam muhtemelen. Bu da olur. Etki, etkilenip bir fırsatını bulup belki konuşabilirim bile. Evet, bunu yaparım. Kendimi biliyorum abi. Bunu yaparım. Eee altı adet sosyal medya platformunda sana en sempatik yerini seç. Instagram iyidir. Yalnız hakikaten verdiğim cevapların aynısını veriyorum. Bir bakıyorum değişik verebilir miyim? Acaba gönlüm onlara kayıyor ya. Az kaldı bitiyor. Bir Yılmaz Morgül seç. <laughs> Öncelikle Yılmaz Bey. Yılmaz Bey sizi ben bu adam yüzünden Rising Star Türkiye'den tiksindim. Rising Star Türkiye'yi ben çok severdim. Yani çok severim. Çok severek izlerim. Bu adam yüzünden izleyemiyorum. <laughs> Hakikaten izleyemiyorum ya. İnşallah seneye değişir var ya. İnşallah seneye değişir. İnşallah. Ee, bir Yılmaz Morgül seçecek olsam bunu seçerdim. Son olarak misafirden hoşlanmadığını varsayalım. Çok tanımadığın uzaktan akrabalarını ziyarete geldi. Senin onlara karşı tutumun ne olur? Oda, odama kapanım, misafirler gelene kadar odadan çıkmam. Bunu yapmam. Bir selam verip işlerim olduğunu söyleyip ve söylerim ve kaçarım. Bunu sö- bak bunu yaparım. Bir muhabbet edip telefonla ilgilenirim. Yok, bunu yapmam. Saygısızlık olur. Sonuçta akrabalar yakından da olsa ilgilenirim. Yapmam. Espriler yaparak onları şekillendiririm. Şenlendiririm. Her söylediklerini ilgiyle dinlerim. Ayıp olmasın. Ben o, bir selam verip işlerim olduğunu söylerim. Gene yüzde yetmiş beş çıktı. Verdiğin yanıtlara göre sen senin sempatiklik oranı yüzde yetmiş beş. Buna şaşırdığını sa- sanmıyoruz. Sempatik olmak senin genlerine işlemiş. Ta ataların, atalarından gelen bir şey. Sempatikliğin sayesinde her konuşmaya başladığında dudağından dökülen kelimelerle insanlar hayranlıkla bakıyor. Karşısındaki insanları etkileme gibi bir in- ihtimalin yok. Seni bir bulan bir daha bırakmamak için neler yapıyor neler. İnsanlara öyle bir iz, insanlarda öyle bir iz bırakıyorsun ki ömürleri boyunca kalplerinde kaz- kazınıyorsun. Teşekkürler onu diyor. İşte ben böyle biriyim arkadaşlar. Neyse, ikinci testimize geçiyoruz. Evet, ikinci testimize geldik. Şu öğeyi yine kapatmak istiyorum. Evet, süper kahraman bir sevgili mi? Bize harika bir seçim olur. Bizce harika bir seçim olurdu. İşte bu yüzden sizler için bir test hazırladık. Testi çözmek için hangi süper kahramanla sevgili olman gerektiğini gö- görebilir. Bir dakika.
Testi çözerek hangi süper kahramanla sevgili olman gerektiğini görebilirsin. Hemen hangi cinse ilgi duyduğunu öğrenerek başlayalım. Tabii ki kadınlar. Tabii ki. Aşağıdaki kadınlardan hangisini seni daha çok etkiler? Şimdi ben Angelina Jolie'yi pek takip etmiyorum yani kendisini güzel bir e, hanımefendi ama kendisini pek takip etmiyorum. Eee Bunlardan hiçbirini de bilmiyorum ama içimden de Angelina Jolie seçmek gelmiyor. Önceki testte de gelmemişti. Ee, Coco Chanel diyeceğim ben. Peki ya aşağıdaki erkeklerden? Nikola Tesla mı Leonardo da Vinci mi? Tabii ki Leonardo da Vinci. Nikola Tesla beni o kadar etkilemedi. Bir, bizim mutfağımızdan bir yemek seç bakalım. Lahmacun, İskender, kebap, pide, kuru fasulye, dolma. Vallahi canım çekti ama ben dolma derdim. Bir de bebek seç. Abi çok tatlılar bak, her gördüğümde böyle şunu seçerim. Hangi koku seni sakinleştirir? Kitap kokusu. Kitaplara başlamadan önce her zaman koklarım arkadaşlar. O koku beni bir cezbeder. Bir mest olurum o kokuyla. Son olarak bize hangi tatilin sana en uygun olduğunu söyle. Deniz tatili, kültür tatili, doğa tatili, evde yatmaktan güzel tatil mi var? Kültür tatili. Daha hiç böyle e, tatillere çıkmadım ama ileride inşallah bir çıkmak istiyorum. Hakikaten böyle bir kültür şoku yaşamak istiyorum. Neyse. Nerede nasıl davranacağını bilen kadınlar her zaman dikkatini çekmiştir. Hakikaten, hakikaten çok güzel ha. Çok seksi. Süper girl. Çok iyi. <laughs> Nerede nasıl davranacağını bilen kadınlar her zaman dikkatini çekmiştir. Sana göre kadın dediğin seni mutlu etmek için elinden geleni yapmalı ama aynı zamanda çok abartmadan nazlanmasına nazlanması da hoşuna gitmiyor değil. Hakikaten, hakikaten öyle. Ee, her şeyi bir kenara bırak bırakırsak senin için en önemli özellik kadının neşeli ve hayat dolu olması. Birlikte harika vakit geçirebileceğin bir kadın çok büyük fedakarlıkta fedakarlıklarda bulunabilecek birisi. Son bir özellik olarak da tabii ki güzellik geliyor. Senin için güzel bir kadın sende ekstra etkiler bırakıyor. Doğru düşünüyorsun, o ne diyor? Hakikaten o ne diyor? Beni hakikaten tanıyor ya. O ne diyor kadar beni tanıyan bir kişi yok ya. Hakikaten öyle.
Yalnız Supergirl beni benden alıyor. Hakikaten öyle arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, umarım Onedio test serimizi beğenmişsinizdir. Beğendiğinizi ölçmek için bir on like istiyorum sizden. Eğer e, on like gelirse, yani beğendiğinizi görürsem, beğenmezseniz çekmeyeceğim yani. Be-, beğendiğinizi görürsem çekeceğim zaten. on like gelirse tamamen sizin, e, şeylerinize bağlı. on like gelirse, e, Onedio ikinci bölümü çekeceğim. Yani beğenip beğenmediğinizi görmek amaç. Burada başka bir şey yok yani. Şeydir, e, para mara, beğenip beğenmediğinizi görmek amaç. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, hepinizi seviyorum. Bay bay.